Vallahi komiserim, yemin ediyorum benim hiçbir suçum yok. Üstelik benim param gitti. Ahu abla ver paraları deyince hemen ben de saf saf verdim yani. Ne yapayım?
Ay, bunlar her şeyi benim üstüme atıyor komiserim. Benimse bir film teklifi kabul etmekten başka inanın hiçbir suçum yok. Yönetmen ne dediyse aynısını yaptım.
Hırsızlara yardım ettiniz Ahu Hanım. Bu herifler ne yönetmen ne film şirketi sahibi. Adi birer dolandırıcı.
Ay demeyin.
Duydun mu Meliha? Boşuna uğraşmışız.
Nedir? Evet. Tamam. Ne zaman? Çok iyi. Şimdi bunları oraya yüzleştirmeye gönderiyoruz. Hırsızlar yakalanmış. Hadi bakalım. Şimdi onların olduğu karakola gidip yüzleşeceksiniz. Alın bunları.
Emredersiniz efendim.
Yürüyün hanımefendi.
Yürüyün.
Yürüyün.
Bir bankada soygun çekimi süsü verilerek gerçekleştirilen hırsızlık olayı kısa zamanda faillerin yakalanmasıyla çözümlendi. Ünlü sanatçı Ahu Balkan'ın da karıştığı olayın aslında film çekimiyle ilgisi olmadığı anlaşıldı.
Nereden tanıyorsunuz?
Ay, aman durun.
Ahu Hanım, bu işi planlayarak mı yaptınız?
İftira bu.
Daha önce böyle bir olaya karıştınız mı?
Ben bir şey yapmadım.
Hanım, reklam için Siz karate hocası mısınız?
Benim ne işim olabilir böyle bir şeyle?
Ahu Hanım, bu işi reklam için mi yaptınız?
Evet, karate Siz karateci misiniz?
Evet.
Bu işi reklam için mi yaptınız?
Efendim?
Bu işi reklam için mi yaptınız?
Anlamadım, soruyu anlamadım.
Ay ne reklamı kardeşim? Benim reklama ihtiyacım mı var?
Ahu Hanım benim komşum ya.
Bir de hakaret görüyorum yani. Bu kadar üzüntüden sonra.
Affedersiniz.
Eren, sen banka mı soydun?
Ya bırak Allah aşkına şimdi. Laf anlatacağım diye canım çıktı zaten.
Ne işin var senin o hırsızların arasında?
Ahu Balkan kurbanı olduk biz. Yalnız ben değil ama. Zavallı o Seniha, Meliha ablalar. Hmm, hepsi ya.
Eren, böyle bir duruma nasıl düşersin?
Yanlışlık oldu işte. Oyuna geldim. Ya ne yapayım yani?
Sen de amma saftiriksin ya.
Tamam tamam peki haklısın. Ama çok yorgunum. Seninle bunu tartışmayacağım, tamam mı?
Hmm. Eren neler oldu bir bilsen.
Ne?
Dünyada inanmazsın.
Aa. Bıraksana canım, benim başıma gelenlerden daha mı inanılmaz Allah aşkına?
Biz Zeynep'in annesini arıyorduk ya. Bulduk.
Ne yapma?
Zeynep'in annesi kimmiş biliyor musun?
Ya kimmiş?
Namigar hala.
Aa, inanmıyorum vallahi.
Evet ciddi söylüyorum, demin telefonda anneme de anlattım, o da inanmadı.
Ha.
O zamanlar hastanede çalışan Kadriye diye bir hemşire varmış, onu bulduk.
Allah
Kadınla boğuştuk filan, kadına bir güzel itiraf ettirdik yaptıklarını. Kadın meğer Namigar halanın doğurduğu çocuğu başkasına satmış. Namigar halaya da çocuğun ölü doğdu demiş. Neler oluyor şu hayatta ya. Tabii biz ka...
Allah sen ne biçim bir adamsın ya.
Bir görseniz kızlar. Sanki dünyalar onun oldu. Mutluluktan havalara uçuyor vallahi.
Ay ne harika ya. Demek Namiger Hanım'ın bir de kızı varmış ya. Ay kimden acaba?
Ay, duydun mu Meliha? Ne mutlu bir olay bu. Belki bir yerlerde bizim de bir çocuğumuz vardır ha.
Ay saçmalama Seniha. Biz ne zaman evlendik ki? Hayal kurmayı bırak. Biz Bakire Meryem gibi geldik. Bakire Meryem gibi gideceğiz.
Ah o kadar da karamsar olmayın canım. Allah'tan ümit kesilmez ki.
Şşt, yabancı söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma adamım değilsin.
Hey kadınım.